Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün evde bir video çekiyorum. Uzun zamandır evde video çekmiyordum çünkü evde video çekmek için yeterli ve gerekli bir sebep bulmamıştım açıkçası. Eğitim videoları gelecek balıkla ilgili, onları daha planlı şekilde yapacağım. Bugün OUTASK firmasının bir fenerini göstereceğim size. Ben Instagram'da dolaşırken Reels videolarında önüme düştü. Ondan sonra YouTube'a geçtim. YouTube'da OUTASK yazdım. Yabancı ülkede yabancıların çektiği videoları gördüm ve kullanım amacı gerçekten çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ki benim en büyük avantajım ve dezavantajım her zaman ışıktır. Ne oltadır, ne kamıştır, ne makinedir, ne yemdir. Bunların hepsi telafi edilir. Ama kamera ve ışığın karşılığı ve telafisi yok. Ürünü inceledim. Ürün benim ne işime yarayacak? Bu arada firma ile iletişime geçtim. Sağ olsunlar firma bana ürünü gönderdi. Tamamen benim kendi iletişime geçmemle alakalı farklı bir şey değil. Ben talep ettim ürünü. Ürün ne işe yarıyor? Şimdi ben hep göğüs kamerasından videolar çektiğim için siz hep beni şu açıda görüyorsunuz. Ve karanlıkta benim malzemelerle uğraşırken ki anım hiçbir videoda yok. Çünkü karanlık ortamda kafa lambasıyla olabilecek bir şey değil. Çünkü eğilme kalkma hareketinde kafa lambasının açısı ve kameranın açısı size o görüntüyü vermiyor. Bu ürünü şimdi birazdan sizlerle beraber inceleyeceğiz. Onun için aldım. Sabit alanda malzemelerimi size göstermede. Örnek veriyorum, karşıma bunu koyduğumda beni daha aydınlık çekebilecek bir görüntü sağlayacak. Yani bu ışık bizim videolarımıza renk katacak. Hemen beraber özelliklerine bakalım. Arkadaşlar şöyle özelliklerini göstereyim. Muhtemelen gözükmeyecek ama ben bunları size yakından göstereceğim zaten. Özellikleri ne demiş? Düşük güçte 40 lümende 65 saat durabiliyor, yanabiliyor. Bu mükemmel bir şey. Hem kamp alanında hem balıkçılıkta. Orta seviyede 250 lümende 17 saat. Güçlü 500 lümende 6,5 saat. Yani bunlar çok iyi veriler bir fener için. Kafa feneri değil bu arada, yanlış anlamayın. Ve 700 gram ağırlığında 5 saatte full şarj oluyor. 12.000 amper ve bunu powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani müthiş bir alet bu. Hemen ben hızlıca açılışına geçmek istiyorum. Ben de ilk defa sizlerle açacağım. Daha önceden ürünü fiziki görmüşlüğüm yok ama YouTube videolarından incelediğimde süper. Ve firma çok güzel bir koruma yapmış. Yani kargo poşetinden, içindeki jiletinden ben çıkardım onları tabii ki. Evet, şöyle kutuyu kenara koyuyorum. Açtığımda Şöyle bir tane kapak yapmışlar. Kapağı da kenara koyuyorum. Hemen arkasından bir kullanım kılavuzu geliyor. Tabii ki içinde Türkçe olduğunu çok düşünmüyorum. Evet, Türkçe kullanım kılavuzu. Evet arkadaşlar, Türkçe kullanım kılavuzu yok ama çok da önemli değil. Zaten internette birçok şeyini anlatıyorlar size. Şimdi şöyle ürünü çıkartıyorum. Kutunun içinde başka bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Evet, şuradan bir kutu daha çıktı ve başka hiçbir şey yok. Bunların hepsini buraya koydum. Ürün burada. Hemen bu kutumuzu da açalım. Muhtemelen şarj aleti için kablolar mı var? Evet. Aynı tahmin ettiğimiz gibi. Arkadaşlar bir adet USB giriş, Type-C çıkış kablomuz var. Bileğimizde taşıyabilmemiz için bileklik yapmışlar. Çok güzel düşünülmüş. Bakın düşünceye bakın. Şimdi onları göreceğiz. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bunlar çadırları sabitlemek için kullandığımız vidalar diyeyim ben size, çiviler. Bunlarla da ışığı sabitleyebiliyoruz. Bunu da böyle koydum. Reflektörler. İstediğiniz reflektör rengini muhtemelen burada bir yere yapıştıracağız. Ayaklarına yapıştırıyoruz. Ben görmüştüm. Sizle de beraber bakalım. Arkadaşlar. Ve işte o alet. Şimdi şöyle baktığınızda 26-27 santimlik kapalı bir boyu var. Gerçekten ele aldığında çok güzel bir hissiyat veriyor. Altta 3 tane ayağı var. Ve bastınız, açıldı otomatik. Müthiş. Bakın şu an çok güzel. Yani şuradaki yerlere de reflektörleri yapıştırıp karanlıkta görünmesini sağlayabiliyorsunuz. Şu an ilk defa ben de sizle inceleyeceğim. Hop, evet arkadaşlar, işte olayın başladığı ve bittiği yer. Bakın şu anda hemen buradan size onun ne kadar uzadığını söyleyeyim. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Hemen bakıyorum, hemen bakıyorum. Burada bir yerde yazıyor olması gerekiyordu. Evet, şu an göremedim. 93 santime kadar uzuyor. Yani neredeyse 1 metre uzunluk. Ekstra bir uzama göremedim. Şimdi bu uzadığındaki görüntü, isterseniz aşağıya ışık verebiliyor. Bakalım. Yakamadık. Evet. <laughs> Çok güzel. Oo, bir güçlü mod. Bir saniye. Bu bir.
2, 3. Evet arkadaşlar, bayağı bir aydınlık yaptı. Şimdi işin güzel kısmı, ucunu döndürebiliyoruz aşağıya. Bakın aşağı yaptık. Size karşı döndürdüm, yukarı döndürdüm. Yani istediğiniz bölgeye döndürüp ne taraftan faydalanmak istiyorsanız o tarafa ışık verebiliyor. Şöyle baktığınızda ışığın kuvvetini de görebilirsiniz. Şimdi bunu bu amaçla aldım. Tabii ki şu an karanlıkta sizin bunu anlama gibi bir özelliğiniz yok. Şöyle yaptığımda beni bile muhtemelen aydınlık olmasına rağmen gündüz çektiğim videoda bile çok iyi aydınlatacak. Çok güzel. Benim hoşuma gitti. Şimdi ben bunu tabii ki size evde göstermeyeceğim. Bunu dışarıda, şimdi çıkacağım dışarıya karanlık çöktüğünde size görüntülerini çekip göstereceğim. Kapanışı da yine aynı şekilde ayakları kapadınız, açıldı. Alttan bastınız. Mükemmel güvende ve süper. Gelelim bunlara. Arkadaşlar burada delikleri var. Deliklere geçirdiğinizde bakın 3 tane delik var. Ayakları sabitlediğinizde toprak alanlarda, hafif sert alanlarda kesinlikle ışığın düşmesini engelleyecektir. Onun dışında elle taşımanız için alta bir tane halat yapmışlar. İpinizi buraya geçirip elle de taşıyabilirsiniz. Ağırlığı 400 gram demiştik ama hiç de kendini hissettiren bir ağırlık değil. Şimdilik bu kadar. Outesk'i size evde gösterdim. Ben ev videolarını çok sevmem. Önemli olan dışarıda nasıl gözüktüğüdür. Karanlık çöktüğü anda dışarıya çıkıyoruz ve testini yapıyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Sevgili dostlar, şimdi evin balkonuna çıktım. Evin balkonundan size bahçeyi nasıl aydınlattığını göstereceğim. Bakın 40 lümen, 250 lümen ve 500 lümen. Bildiğiniz koskoca bahçeyi size aydınlatabiliyor. Aynı şekilde
Ve kameranın da kalitesi artıyor bu arada.
evet arkadaşlar, çekimde kalitesi artıyor. Şu an 500 lümende, bakın 40 lümen, 250 lümen ve 500 lümende size görüntü aldırabiliyor. Aynı şekilde bakın SOS modu nasıl çalışıyor. Yani bunu kilometrelerce yukarıdan, uzaktan, havadan, karadan görebilirsiniz. Bakalım sahilde edince sahildeki görüntüsü nasıl olacak? Kapat. Evet sevgili dostlar, Mera'da yarışmadan sonra avlanmaya devam ediyoruz. Bir 10 kişi kadar buradayız. Şimdi evde size Outesk ürününü göstermiştim. Ben size dedim ki avlar artık bakın şu an karanlık bir şekilde çantamın içi. Bakın şimdi.
Şu an açtığımda hemen aydınlık geldi. Anlatmak istediğim olay buydu. Ürünün kafasından yönünü değiştirip karşı tarafa verip aşağı indirip farklı açılardan alabiliyorsunuz. Aydınlığı hemen kendini belli ediyor. Bakın. Evet. Şu an süper bir şekilde aydınlığı verdi. Yani içinden her malzemeyi alıp size gönül rahatlığıyla artık gösterebileceğim Meifu'nun saklama kapları. İçinde her şeyi var. Arkasından şöyle düşünelim hemen. Bir tane daha arttırdığımda bakın. Artık sanki gün ışığıymış gibi ürün bize görüntüyü veriyor. Bu çok güzel bir şey. Anlatmaya çalıştığım şey her zaman buydu. Şimdi Cihat orada. Bak kapattığımda Cihat bu şekilde gözüküyor. Ve Cihat'a çevirdiğimde meradaki herkes aydınlanabiliyor. Şimdi ben bunu kendime sabitlediğimde dıştan çekimler yaptığımda çok güzel görüntüler alacağım. Bakın arkaya çevirdiğimdeki görüntü bu şekilde. Çevirdiğimdeki görüntü ve çok uzakta şu anda. Aramda 4 metre falan var. Aşağıya da bu şekilde size aydınlatabiliyor. Beyaz ışıktan rahatsız olan arkadaşlar olabilir. Bakın bir saniye. Evet. Sarı ışığa da doğal ışığa da geçip bu şekilde bir görüntü size verebiliyor. Aynı şekilde karşı tarafın görüntüsü bu şekilde çevirdiğimde bu 4 metre uzaklıktan size bu görüntüyü verebiliyor. Bu çok güzel. Anlatmaya çalıştığım şey her zaman bu. Ekipmanlar bu işin, bu sektörün kaliteyi getiren gereçleridir. Asla şaşmayacaksınız arkadaşlar. Işık ve kamera bizim hayatımız. Evet Habib abi. Seni denek olarak kullanıyorum. Yeni lambanın nasıl aydınlattığını göstereyim dedim.
Fena aldı gözüm ya.
Ve kaliteyi de çok iyi arttırıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde buradan kendime sabitlediğimde karşı tarafıma Habib abi gibi görüntü alacağım muhtemelen. Bakın bu tarafa da geldiğinizde aradaki farkı görmeniz için söylüyorum. Yani 500 lümen aslında ciddi bir lümen farkı. Hemen kameradaki o görüntü kalitesi değişiyor. Bu çok güzel. Yani bunu ben kendime sabitlediğimde evet Habib abi şu an gündüz avı gibi gözüküyor. Tabii ki suyu hiçbir şey aydınlatamıyor ama bakın aradaki kalite farkı. Ufacık bir lambanın yaptığı şeyler.